Açmıyor mu hala?
Kapalı ya.
Merak ettirmek için yapıyor.
Ah nihayet. Senin telefonun niye kapalı?
Ya şarjım bitmiş fark etmemişim hayatım.
Ben seni çok merak ettim Betül.
Merak etme iyiyim ben.
Betül, ben seni evinden etmek istemem. Ama gerçekten başka gidecek bir yerim yok. Olsa giderdim.
Biliyorum Hande'cim. Lütfen keyfine bak. Ben asıl Zümrüt teyzeye ayıp ettim. Ara o da gelsin. Bizim evimizin kapıları size sonsuza kadar açık. Değil mi Yamancığım?
Tabii tabii tabii.
Ya hem beni biliyorsunuz. Arada böyle saçmalarım. Ama sonra geçer. Hem Hande'cim, sen beni ne kocamdan ne de evimden edemezsin. Biz de Ayşe ile Ferit gibi çok mutlu bir çiftiz. Onlar bugün nasıl bebekleriyle birbirine tutunduysa biz de bir gün öyle olacağız. Hiç şüphen olmasın. Aşkım ben çok acıktım ya. Evde yiyecek bir şeyler var mı?
Dışarıdan bir şeyler söylemiştik, onlar var. Dolapta.
Tamam, o zaman ben gideyim duş alayım, üzerimi değiştireyim. Sonra beraber sofraya kuralım.
Tabii.
Boyundan büyük konuşuyorsun Betül. Mutlu olacaklarmış. Sanki Ayşe ile Ferit mutlu mu olacak? Siz de mutsuz olacaksınız onlar da.
Zeytin. Hadi şöyle derin bir nefes al bakayım hadi. Bir, iki, üç. Ver. Aferin sana.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
E o zaman ne yapıyoruz? İyi ki doğdum. İyi ki doğdum.
İyi ki doğdun Ferit amca.
Teşekkür ederim.
Gel.
Sevgilim.
Aşkım, iyi ki doğdun.
Sağ ol bir tanem. Her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Yengeciğim.
Mutlu yaşların olsun.
Çok sağ ol. Hep beraber olsun inşallah.
Amcacığım.
Bir tanem.
Nice mutlu yaşlar amcacığım.
Hep beraber inşallah. İyi ki varsın.
İnşallah. E ben tabakları getiriyorum hemen. Hadi.
Ya hadi.
Tamam.
Ben de seni seviyorum. Çok güzel sürpriz oldu. Ne oldu sevgilim, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Burada mı kalıyorlar?
Evet efendim.
Emin misin?
Gözlerimle gördüm efendim.
Yalnız güzel sürpriz oldu ya.
Değil mi?
Vallahi.
Anahtar sende değil mi?
Yo, nerede bende?
Nasıl? Sana verdim en son.
Nerede bana verdin ya? Bende yok.
Bende de yok.
E ne yaptık? Kafede mi unuttum yoksa ben? Hay Allah.
Tabii beyimiz alışkın değil anahtar taşımaya. Ona sürekli kapılar açıldığı için. <laughs>
Ya ne alaka şimdi bu yani? Ne demek yani sürekli kapılar açıldı? İlla bir lafını sokacaksın yani değil mi?
Yok, laf sokmak için söylemedim ama bence çok komik.
Ne oldu? Niye gülüyorsun böyle?
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum, hormonlardan galiba. Ya bazı hamilelerde şey olurmuş işte hani ağlarlarmış sürekli falan <laughs> ama bana gülme geliyor. Ben gülüyorum sürekli, tamam neyse gülmeyeceğim.
Güzel güzel gül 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 sen gül bir tanem. Ya sen gül ya. Sen hep gül, sakın ağlama. Sen gülünce dünyalar benim oluyor. Gül bir tanem gül sen aman ağlama. Ee, ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacağız? Doğum gününde kapıda kaldık. Sen söyle ne yapalım şu an?
E, çok saçma, ne yapacağız? Çilingir mi çağırsak ne yapsak?
Evet. Doğum gününde kapıda kalmış biri olarak. Duygularını alalım. <laughs> Ne söylemek istersin bu geceyle ilgili?
Vallahi hayatım bir şey söyleyeyim mi? Yani öncelikle her şey için çok teşekkür ederim. Hayatımda yaşadığım en güzel doğum günüydü. Niye? Çünkü sen varsın artık. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. Böyle kahkaha atıyorsun. Kalbimdesin, aklımdasın, bebeğimiz olacak. Yüzün gülüyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Bundan daha özel bir doğum günü olabilir mi ya? Olamaz. Varsın kapıda kalalım. Ne olacak ki? <laughs>
O zaman ben de sana son bir doğum günü sürprizi yapayım.
Ne sürprizi? Allah aşkına.
Eski usul her zaman işe yarar.
Ya.
Yediğini koymuştum oraya.
E niye kıvrandırdın bizi burada o zaman?
Ne yapayım, çok tatlıydın. <laughs> İyi ki doğdun aşkım. İyi ki varsın.
Seni çok seviyorum be. İyi ki varsın sevgilim.
Kök salmak. Ne acayip şey. Ne kadar yaprak döksen de, sararıp solsan da, umutla bağlanırsın toprağa.
Umutla.
Umut olsun. Bebeğimizin adı Umut olsun. Kız da olsa, oğlan da olsa <laughs> umutla bağlansın hayata.
Olsun sevgilim. Kök salalım onunla hayata. Toprağımız olsun o bizim.
Biz de onun umudu olalım.
Olalım sevgilim. Çok gülsün o. Çok sevsin.
Adıyla çok yaşasın. Adıyla bağlansın hayata. Adıyla kök salsın.
Salsın sevgilim. Umut.
Duyuyor musun?
Duyuyor musun sevgilim? Duyuyor musun Ferit? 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 Ferit! Ferit dön ne olur! Sen gidersen susarlar. Ne olur dön, bırakma bizi Ferit. Ferit! Ferit! Kalp Yarası A T V'de.